Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi evden çıktım. Az önce paylaştığımız bir yavru kedi var ya arkadaşlar. Böyle makatı taş kesilmiş, tuvaletini yapamıyormuş. Çarşının ortasında inim inim inliyormuş arkadaşlar. Yine besleme bölgesinde hani akciğerleri bitmiş, ishal olan canlar vardı. Antibiyotik iğnelerle hayatta tutmaya çalıştığım canlar. Oradaki yavrulardanmış arkadaşlar. Geçen onların da antibiyotik iğnesini yapmaya gitmiştim. Annesi de bayağı bir hastaydı. Tüm yavruların arkadaşlar gözleri artık böyle çürüme noktasına gelmişti. 3 gün 4 gün boyunca da onların iğnesine gitmiştim. Arkadaşlar o yavrumuzun videosunu az önce sizle paylaştım. Bakın zerre gücüm yok. Klinik borçlarım bir yanda, ameliyat borçlarım bir yanda. Elimde 1 cc 2 cc daha antibiyotiğim var yok. Şimdi ondan yapmaya çalışacağım. Bir yandan hakiki bir zeytinyağı içirmeye çalışacağım cana. Arkadaşlar mutlaka kliniğe götürülmesi gerekiyor. Bittim diyorum, tükendim diyorum size ya. Tükendim. Yine de haberini aldım, haberdar oldum. Hiçbir çaresiz cana arkamı sırtımı dönemiyorum arkadaşlar. Sizler de Allah'a hesap vereceksiniz. Zerre olsun destek olun Allah aşkına. İmkanı olup da görmezden gelenlere isyanım. Ne olur zerre olsun destek olun. Arkadaşlar hiçbir şey yapamayan paylaşım yapsın. Kirloşumuz ağzında salya tümörü olan yavrumuz Sakarya'dan Ankara'ya getirmiştim. 3 senedir şehir şehir götürdüğüm canımız. Her türlü operasyonlar, acılar, 24 saat tümörüyle boğuluyordu yavrumuz. Arkadaşlar daha 6000 TL taksi bakiyem duruyor. Daha yavrumuz yine tümör ameliyatının ardına 5 gün sonra da ağzındaki dikişler için ameliyata alındı yavrumuz. 2 kez ameliyat oldu. Ağzı boğazına kadar paramparça. Zerre bir şey yediremiyorum. Yaş mamalar alıyorum. Her günümüz 1000 TL. Anne kedimiz ise yanında can çekişiyor. Ona da doğum leşiyle çarşıda rastlamıştım. Feryat figan ona da arkamı dönmedim. Tüm çaresizliğimle alıp ameliyatını yaptırdım arkadaşlar. Ama akciğerleri de bitmiş durumdaydı. 2 haftada onu borcuma borç ekleyerek üst solunum tedavisini tamamlamaya çalışmıştım. Tek başıma bittim, tükendim arkadaşlar. Allah aşkına bahçemde 30-40 canım aç kaldı. Bir damla bir avuç kuru mama dahi onlara alamıyorum. Hangisinin ilacını alayım? Kirloşum desen en son dikişleri için ameliyatını borcuma borç ekleyerek yaptım.